Selam arkadaşlar. Bugün köy horozu tarifi ile geldim. Videoların devamı için beni takip edip sayfama abone olursanız çok memnun olurum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Şöyle bir köy horozumuz var. Ee, bunu önce ateşte biraz üttük. Yani ateşin üstünde birazcık yaktık ki buradaki e, tüyleri de kalmasın diye. Böyle bu şekilde birazcık suda bekletiyoruz ki kanı aksın, daha lezzetli bir hal alsın diye. Biraz sonra pişirme aşamalarını da size tekrar göstereceğim. Böyle bir yarım saat bekletmekte fayda var. Bu şekilde suyu berraklaşıncaya kadar dört beş kere e, suyunu değiştiriyoruz ki tavuğumuzun kanı gitsin. Şimdi bunu düdüklüye yerleştirelim. Söylemeden geçmeyeyim. Tavuğun bu kısmını alıp atıyorum ben. Tavuğumuza su eklemeden biraz ağzı açık bir şekilde tencerede böyle biraz pişireceğiz. Ondan sonra sıcak su ilave edeceğiz. Şurada suyumuz kaynıyor. Bu kötü kokusunun çıkması için yapılması gerekiyor. Tavuğumuzu bu şekilde biraz kızarttıktan sonra bakın şurada dibinde suyu kalmadı. Şimdi kaynar su ilave edeceğiz. Biraz üzerine geçecek kadar kaynar suyunu ekledim. Şurada yarım domatesimiz var. Yani köy tavuğunun tabii ki bu arada suyu çok güzel olur. İsterseniz e, çorbalarınızda, pilavlarınızda da kullanabilirsiniz. Çok besleyici ve lezzetli. E, şöyle kokusu olmasın diye yarım domates atıyorum. Tuz atıyorum. E, bir tatlı kaşığı kadar. Bir de şöyle mayonezim var. Mayonezi de ekliyorum ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde düdüklüde bir saat kadar beklettikten sonra kontrol edeceğim. Tabii şimdi kaynayana kadar şöyle kapağını örtmedim. Şu suyun üzerinde biriken e, tortuları almamız gerekiyor. Tavuğumuzun daha lezzetli olması ve kokmaması için. Şimdi bunları alalım. Böyle bu şekilde tortularını aldıktan sonra birkaç tane de defne yaprağı ekliyoruz. Tenceremizin ağzını kapatıp artık pişmeye bırakıyoruz. E, tencerede piştikten sonra tabii ki fırına süreceğim. Biraz da fırında kızartacağım. E, onun için bir ön hazırlık var. Onu şimdi size çekeceğim. Tenceremizi kapatalım. Tavuğumuzu pişmeye bırakalım. Bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı toz biber, Bu şekilde eriteceğiz. Tavuğumuz piştikten sonra üzerine süreceğiz. Yani sürekli de tavuk demişim ama köy tavuğunda da olur, köy horozunda da bu pişirme yöntemi olur. Hiç fark etmez. Böyle bunu hazırlayacağız. Tavuğumuz haşlandıktan sonra fırına sürerken üzerine süreceğiz. Ee, benim düdüklüm daha çabuk pişirdiği için bir saatte kapattım. Şöyle kontrol ettim. Size göstereyim. Müthiş pişti. Lokum gibi oldu. Şimdi bunu tavaya alıp kızartacağım. Şöyle tavuğumun suyundan da ekliyorum. İki kepçe kadar. Sonra e, tereyağlı kırmızı toz biberli bir karışım yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bunu üzerine süreceğim. Sonra da fırına vereceğim inşallah. Şöyle nar gibi kızarsın. Çok güzel pişmiş. Hem lezzetlendirsin hem de güzel kızarsın. iki yüz yirmi beş derece fırında bir yirmi dakika kızartacağım. En son üzerine de böyle bu şekilde kekik sepeliyoruz. Deneyeceklere ve yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.